Evet sevgili balıklar, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Nisan ayında sevgili balıkları neler bekliyormuş? dört tane en yeni destemden, dört tane en eski destemden, dört tane de minnoş desteden toplamda on iki tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım sevgili dostlar. Başlamadan önce herhangi bir aksilik olmadığı sürece biliyorsunuz artık çarşamba ve pazarları Türkiye saatiyle yirmi sıfırda canlı yayınlarımız tüm hızıyla devam ediyor sevgili dostlar. Bu videoyu da bugün kaydettiğim için çarşamba günü bugün Türkiye saatiyle yirmi sıfırda canlı yayında olacağım sevgili dostlar. Beni desteklemek isteyen tüm dostlarımı bekliyorum. Ve formatı birazcık değiştirdim. Sevgili balıklar, diğer burçlarda da aynısını yaptım. Artık destelerden dörder tane kart çekip total olarak yorumluyorum. Hadi bakalım sevgili balıklar için ilk dört kartımızla başlayalım. Joker kartı. Ee, Troika Jezlov. Ee, asaların üçlüsü sevgili dostlar. Tılsımların üçlüsü. Ve kılıçların sekizlisi sevgili dostlar. Sevgili dostlar, bu dönem öngörülememezlik başı çekiyor sevgili dostlar. Beklemediğiniz bir takım olaylarla karşılaşma söz konusu. Özellikle iyi anlamda. Aa, ne diyebiliriz ekstradan? Ee, bu dönem öngörülememezlik, e, belki de başka bir yerlere gitme veya taşınma ile alakalı planlamalar sevgili dostlar. Ve e, bu dönem güzel bir planlamayla çok güzel, çabuk bir büyüme yaşayabilme ihtimaliniz çok yüksek sevgili dostlar. Aynı zamanda bu dönem kolektif anlamda çalışma konusunda da çok başarılı olacağınız bir dönem. Ee, özellikle kolektif çalışmada sevgili dostlar, ekip çalışmasında, negatifte a, ekip çatışması, eğer ekip ekip çalışıyorsanız bir takım şeylerin orta yolunu bulamayabilirsiniz bu dönemde sevgili dostlar. A, aynı zamanda ne diyebiliriz? A, eğitim sevgili dostlar, eğitimde yükselme. Eğer eğitim konusunda bir takım adımlarınız varsa, düşünceleriniz varsa, adım atma konusunda özellikle e, bu dönem inanılmaz faydasını görürsünüz. Yani bu küçük bir kurs olabilir, workshop olabilir veya yeni bir şeyler öğrenmeyle alakalı e, öğrenme becerinizin aslında çok yüksek olacağı bir dönem sevgili dostlar. Fakat e, bunların dışında uyarı babında da şöyle bir şey var. O da kılıçların sekizlisinden geliyor sevgili dostlar. Mağdur olmayı sembolize eder. Kendi kendini mağdur etmeyi sembolize eder ve der ki Hayatını dramatize etmeyi bırak. Kendi hapishanenden kendini özgür bırakmanın zamanı geldi sevgili balık. Ve bu dönem karar vermeden önce üç kere dört kere düşün. Çünkü bu dönem kendi kararlarının sonucunu yaşarsın der bizlere. Aynı zamanda sevgili dostlar, e, yabancı gelin, yabancı damat veya yabancı ilişki anlamında birileriyle tanışmayı sembolize ediyoruz. Ee, özellikle Joker kartından dolayı sevgili dostlar, e, ne diyebiliriz? Eşcinsel birliktelik başlangıcı ve e, bu dönem cinsellik anlamında korunmanız gereken bir dönem sevgili balıklar. Ekstra korunmanız gereken bir dönem. Çünkü dediğimiz gibi Joker kartı öngörülememezlik, e, hayata bembeyaz bir sayfa açma dedik. Ama öngörülememezlik üstünden ilerleyecek olursak, eğer bir planınız yoksa çocukla alakalı istem dışı gebeliği sembolize eder sevgili dostlar. Hadi bakalım, geldik. En eski destemden dört tane kart çekeceğiz sevgili balıklar için. Ee, tılsımların altılısı sevgili dostlar. Aşıklar kartı. Uuu, kartımız yere düştü. Aşıklar kartı. Kılıçların kralı. Kupaların şövalyesi sevgili dostlar. Kartlarımızı koyalım. Sevgili dostlar, bu dönem kesinlikle ve kesinlikle e, idealist olacağınız bir dönem. Aynı zamanda aklınızın duygularınızın önünde olacağı bir dönem sevgili dostlar. Ve ilişki konusunda aslında çok fazla acele etmeyeceğiniz bir dönem. Çünkü e, ilişkide ortak noktalara bakacağınız bir dönem. Sevgili dostlar, cömert olabilirsiniz bu dönem. İnsanlara yardım etme isteği içerisinde bulunabilirsiniz ve edeceksiniz de. Fakat bunun dengesini iyi ayarlamakta fayda var her zaman için sevgili balıklar. Çünkü çok da fazla cömertlik gösterip yardımcı olduğunuz zaman da bu sefer birazcık suistimal edilebiliyor. Ee, bu sadece çevremize yardım değil sevgili dostlar. Bu ailemizden birinin yardıma ihtiyacı vardır, ona yardımcı olursunuz. Arkadaşımızın yardıma ihtiyacı vardır, ona yardımcı olursunuz veya sokakta birisini görürsünüz, yardımcı olursunuz. Ee, ne bileyim, e, sokakta bir canlıya yardım edersiniz ve eğer yardıma ihtiyacı olan kişi sizseniz, taraf sizseniz der ki düşündüğünden fazlasını alırsın.
Aynı zamanda eğer bir işiniz yoksa, işle alakalı bir takım planlarınız, görüşmeleriniz varsa, acaba bu iş benim için nasıl diyorsanız işinizin gayet konforlu bir iş olacağını söyleyebilirim. Aa, ekstradan bu dönem banka, e, kredi veya ipotekle alakalı bir takım işleriniz olabilir. Bu dönem şanslı seçimler yapacağınız bir dönem sevgili dostlar. Her ne olursa olsun güzel bir seçimi sembolize eder. Özellikle aşıklar kartı sevgili dostlar. Aa, ne diyebiliriz? Bazı balıklar için ekstra ikinci şanslı bir iş. Aa, bazı uzun dönem beraber balık partnerler için evlilik teklifi, evlilikle alakalı ciddi konuşmaların geçeceği dönem sevgili dostlar. Ve ekstradan e, sevgili balıklar bu dönem kesinlikle ama kesinlikle çevrenize söz vermemeye çalışın sevgili dostlar. Çünkü sizin elinizde olmayan sebeplerden dolayı e, birazcık planlarınız sekteye uğrayabilir e, ve bu yüzden de sözünüzü tutamayabilirsiniz. E, karşı tarafa mahcup olabilirsiniz. O yüzden de bu dönem söz vermemek en iyisi sevgili dostlar. Geldik minnoş destenin dört kartına sevgili balıklar için. Huu sevgili dostlar, bu dönem ne istiyorsanız çok daha iyisini alacaksınız ve inanılmaz yardımsever olacağınız bir dönem. Tekrardan tılsımların altılısı sevgili dostlar. Wow. Alma verme dengesinin bozulacağı bir dönem sevgili dostlar. Tılsımların onlusu, kılıçların ikilisi ve kupaların dokuzlusu sevgili dostlar. Vay, çok güzel bir kombinasyon. Sevgili balıklar, ciddi ciddi çok güzel bir kombinasyon. Şimdi kartlarımı alayım şuradan. Sevgili dostlar, evren enerjisi dersiniz, God dersiniz, Allah dersiniz, Buda dersiniz. İnanışınıza kalmış sevgili dostlar. Ne kadar yardımcı olursam bu dönem sana kat kat fazlasıyla geri döner. Sevgili balık, özellikle parasal anlamda. Aynı zamanda sevgili dostlar bu dönem e, maaşa zam, yükselme, e, mahkeme kazanma, parayla alakalı e, elinize güzel meblağda bir paranın geçebileceği bu mahkemenin sonucunda. Sevgili dostlar, aynı zamanda bu dönem tarihi bir takım yerlere ziyarette bulunabilirsiniz veyahut Bu tarz yerlerden size e, ziyarete gelebilir birileri, dostunuz, ailenizden herhangi biri. Sevgili dostlar ve bu dönem hakikaten eğer paraya ihtiyacınız varsa aile tarafından inanılmaz destek göreceğiniz bir dönem. Aile işiniz varsa sevgili balıklar, bu dönem aile işine dahil olacağınız bir dönem. Kendi başına başarı sevgili dostlar. Parasal anlamda da bir başarı elde ediyorsanız bu dönem kesinlikle kendi başına başarı. Kupaların dokuzlusu. Ve bu başarı da her halükarda aşıklar kartı çıkmıştı. Fakat kılıçların ikilisi de çıktı. Her halükarda bir seçim yapacaksın. Ondan sonra bu başarı gelecek. Fakat eğer için içinden çıkamayacak bir haldeysen diyor, seçim yaparken zorlanıyorsan cesur ve korkusuz ol. Kalbinden ne geçiyorsa, neyi seviyorsan seçimini ondan yana kullan diyor kartımız. Sevgili dostlar, aynı zamanda birinden hoşlanıyor olabilirsiniz bu dönem. Açılmak istiyor olabilirsiniz. Kart diyor ki sevgili balık birazcık bekle. Ee, henüz doğru bir zaman değil. Karşı taraf henüz kendini bir ilişkiye hazır hissetmiyor der bizlere. Ee, bu dönem hayatımızda netliğin olacağı, ne istediğimizi bilen bir yapıda olacağımız dönem biz sevgili balıklar için aynı zamanda sevgili dostlar. Evet sevgili balıklar, sizler için Nisan iki bin yirmi beş tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Bugün yirmi sıfır sıfırda canlı yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.